Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Saçma bir yerde doğduk. Evet, gidelim bakalım. Biraz sıkıntı var. İnşallah batmadan. Aa, düz alan. Arkadaşlar bekleyin hemen iki dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gerçi hemen de dibimizdeymiş arkadaşlar, biraz kasıyor ya. Burada kırım da var. Hemen odunları kıralım arkadaşlar. Kır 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 kır. Biraz evde süpürge sesi olabilir arkadaşlar. Robot süpürge çalıştırıyorlar. Buraya kadar tamam. Şöyle envanterimizi açtık. Şurayı seçtik. Şöyle hemen. Bir dakika. Tamam. Aa, köpek. Oğlum bu yaşlı lan, yaşlı değil mi arkadaşlar? Şunun tipine bir bakar mısınız? Yaşlı gibi duruyor. Ben şunu şuraya koyalım. Hı hı. İki tane. Dört tane oluyor. Arkadaşlar bunu seri haline getireceğim arkadaşlar. Bayağı bir olacak. Bölüm bölüm bayağı bir yapacağız. Alalım kazmamızı. Balta yapalım. Balta şöyle şöyle. Şöyle şöyle ve şöyle. Bunu da bıraktık. Aa şey oluyor, pardon. Buraya al, buraya koy. Aha kastı. Vallahi dondu. Ya arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Nereye geldik biz? Evet yine dondu.
Evet arkadaşlar, tekrardan giriyoruz oyunumuza. Aa, iki saat sürüyor. Saçma sapan şeylere giriyor arkadaşlar. Aa, interneti kapatalım. Lan oğlum niye her yere tıkladığımda bir şey oluyor ya? Aa, kapattım interneti. Tövbe. Ya arkadaşlar saçma sapan şeylere giriyor ya. Arkadaşlar kuzenimin kanalında açıklamaya koydum. Orada onun kanalında erişebilirsiniz bu arada. Şunları kapat. Kırılmıyor. Heh, kırdık. Şimdi şurada hemen doğduğum yer. Burada kasıyor mu? İnşallah sıkıntı. Aa, kömür. Güzel güzel. Burası doğduğumuz yer değil ama gir ya, boşver. Atla hocam. Al bunu. Hem şey de kasmış oluyoruz. X P miydi onun da? Uzun zamandır oynamıyorum. Aldık. Kömürleri topluyoruz. Bayağı bir fazla çıkıyor. Bak, koyun da yok. Vallahi bak gece ne yapacağız bilmiyorum. Kır kömürü kır. Bitmiyor. İki level oldum. Oo, buraya arkadaşlar vallahi bitmez. Süpürge yanımızdan geçiyor. Daha da yukarıda vardı. Aa bak var işte aynen. Çıkamam ha. Al şunu da. Aa, bir tane daha. Tamam. yirmi üç tane çıktı. Maşallah. Şimdi buradan kazalım hocam. Al bunu. Bunu da al.
Ay, yine reklam. Ya bu ne ya? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kasmamız arkadaşlar. Orada reklamlardan dolayı özür dilerim. Evet, şimdi yukarı çıkabiliriz. De hemen ilk önce şey yapalım. Meşale. Şuradan şöyle şu bütün odunlarla yapıyorum ben. Tamam. Aldım, on altı tane çıkıyor. Hepsini bırak. Bunları da buraya koy. Ay yine ya, yine ya. Arkadaşlar ne yapacağım? Şeyleriniz var mı? Tavsiyeleriniz, onlara uyacağım. Yapacağım arkadaşlar. Videonun on dakikasında yedi dakika olmuş arkadaşlar. yedi buçuk dakika olmuş. Zaten altı, altı dakikasının reklam. Al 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 al. bir altmış dört oldu. Çok iyi, çok iyi. Abi! Yok böyle bir şey ya. Ya arkadaşlar sırf videodayım diye yapıyorlar ya. Abone kasmayayım diye. Ama şu an siz abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yukarıda ne oluyor lan? Şunu şuraya koyamıyoruz. Bu oyunun da bu şeyini sevmiyorum ya. Ama gelmedi gelmedi. Nerede? Ha, burada. Çıkalım abi yola. Ben nereden geldim? Nereden çıktım? Oo, sinir oldum, çıkamıyorum. Hihi, çıktım.
Şöyle de mesela normal Minecraft'ta ışık saçıyor. Arkadaşlar biraz sizde karanlık olabilir. Direkt şuraya koyayım. Heh, aydınlatsın etrafımız. Size karanlık olabilir. Ben de çok da değil yani. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Arkadaşlar video on dakika olmuş. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kuzenimin kanalı aşağıda, oraya da hemen bir bakıp gelin arkadaşlar. O da bayağı bir abone kasmış. En son altmış dörtler, altmış dörtlerdeydi en son baktığımda. Sizleri seviyorum ve bye bye. Aa, kapatamadım. Sizleri seviyorum. Bye.